Tamam. Çok ileri git. Az bana doğru gelin. Kaldır, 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 kaldır. Ha, tamam o şekil bırak. Ha, yok olmadı. Hayriye mi Hayriye?
Bu acılı günümüzde uzaktan yakından buraya kadar gelip acımızı paylaştığınız için Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Hepimizin geçmişine rahmet eylesin. İmamı ileri geçmeyelim. Az daha ha, geri çıkalım. Değerli müminler, bildiğiniz gibi iki tane cenazemiz var. Birisi bay, birisi bayan. Önce bay cenaze namazını kılacağız. Ondan sonra bayan cenaze namazını kılacağız.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetu lil muttaqin ve lâ udvâne ve lâ husrâne illâ alel kavmiz zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir lena ve li valideyna ve lil müminine vel müminati yevme yekumul hisab. Ya Aziz ve ya Gaffar ve ya Kerim ve ya Settar. Yaşadığımız müddet içerisinde bu mübarek Ramazan günlerinde, Ramazan gecelerinde rızayı istesi, istediyse bizlere bahşeyle. Nelerden de muhafaza olunmak istediyse bizlere muhafaza eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Ramazan olması hasebiyle Kur'an'ı akşam camide okuruz. Allah hepinizden razı olsun. Çok memnun olduk. Makamınız da cennet olsun inşallah. El Fatiha. Üç akşamda camide okuyacağız. Bu yağmurun böyle gelmesi de bir berekettir. Burada da bir hikmet vardır.
Açık, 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 açık.
Muhammed Hocam.